Normalde botlar beş yüz elli dong, yani altı yüz yedi yüz lira. Burada bekleyip, botların olduğu yerde bekleyip işte on on iki kişiye tamamlarsanız ekibi elli donga karşılık geliyor. Ee, o da bayağı bir ekonomik. Şu anda biz de öyle yaptık. Burada bir hem Vietnamlı hem de e, yabancı turistlerden birkaç kişilik, on kişilik grup oluştu. Şu anda onlarla birlikte mağaraya doğru e, nehir üzerinden gideceğiz bu arada.
Về sao lạnh không? Đi mười ngày đi
Tabii can yeleğinizi giymeniz gerekiyor, onu da söyleyeyim. Ee, burası biraz sakin. Şöyle göstereyim, biraz sakin. Niye sakin? Çünkü şu anda sezonda değiliz. Ee, buraya geldim, ben de yeni öğrendim. Muson yağmurlarını biliyordum ama güney muson yağmurlarını bilmiyordum. Şu anda güney muson yağmurlarının etkisinde. Ee, hava birkaç gün böyle serin oluyor, daha sonra ısınıyor ve yağmur yağıyor. Geldim geleli üç gündür hava kapalı, açılmayacak da. Güneşli bir gün biraz zor olacak. E, olacak ama beklemem gerekiyor. O yüzden çok zamanım yok. Ben de o zamanı değerlendirmek istedim. Şuradan nehrin üzerinden geldik. Buraya yine bir tesis yapmışlar. Nehrin üzerinden geldik. Çok geniş bir alan burası. Buradan biraz sonra tekneyle mağaranın içine giriş yapacağız. Tekne mağaranın içerisinde biraz yaklaşık bir kilometre, birkaç kilometre devam edecek. Daha sonra ineceğiz oradan, yürüyeceğiz.
Chó thì đi rồi đi.
Tekneler buraya motorlarını çalıştırarak geliyor ama mağaranın içine girer girmez burunlarını sokar sokmaz hemen motorlarını kapatıyorlar. Mağaranın içerisinde motorla gitmek yasak. Hem mağarayı korumak için hem de gürültü olmaması için.
Hôm nay đi cũng mấy năm rồi nha thôi.
Dạ, năm sáu năm rồi.
À, bởi vì
Không, nó cũng điện hồi xưa nó cũng hồi xưa nó vàng vẹt thôi.
Mấy hàng xóm mà.
Biên.
Trước nhà đó, làm sửa cái nhà
Cảm chưa cảm nhận nhưng mà này rớt rớt vô người.
Dạ.
Dạ mua vé số. À, lát nó mua vé số.
Vietnam hükümeti bu tarz mağaralara çok ciddi sahip çıkıyor. Çünkü ülke bu mağaralardan çok ciddi paralar kazanıyor. Mesela gitmek isteyip de gidemediğim Son Hang mağarasının giriş ücreti üç bin dolar. Bak, çok ciddi bir rakam bu. Tabii onun işte üç dört günlük bir faaliyet. Yılda sadece o mağaraya bin kişi girebiliyor. Bir bin kişilik bir kota koymuşlar limit olarak.
thì lên là nó rớt được, mà trong dễ gì mà nó rớt, nó dính cái triệu năm nay nó dính nó rớt được, nhưng mà rớt cũng đọc.
Bằng không có chịu chụp kỷ niệm trời. Ông nội này.
Tabii bu mağarada Vietnam'daki birçok mağaralar gibi e, UNESCO tarafından Dünya Miraslar Listesi'ne ekleniyor. Koruma altına alınıyor. Vietnam bu konuda çok titiz. Mağarasını koruyor. Doğasına, tabiatına, coğrafyasına cidden sahip çıkıyor. Bu anlamda benim takdirimi kazandı. Mağaranın içini ışıklandırmışlar.
Mỗi lần đâu có sáng về đâu chi, tối thui à.
Còn sáng rồi.
Bây giờ sáng hồi đó đâu có sáng về đâu.
Devasa bir şey ya.
Mấy phút tắt mấy phút tắt nha anh.
Bây giờ chắc
Bộ không nhà hả?
dạ.
Một giọt à, chỉ có một giọt.
Sadece bin beş yüz metresini, yani bir buçuk kilometresini turistlerin gezmesine izin veriyorlar. Mağaranın ana hattı yedi bin metre, yedi bin küsür metre.
Rồi nè, dạo này xưa nó nước mưa nó xối
Toplam kollarıyla birlikte on üç kilometrelik bir alanı kaplıyor aslında.
là, là, là nước mưa nó tạo thành thật là chị thấy đấy.
Có mạng mới qua.
Tính ra họ đưa mình đi thấy là năm trăm rưỡi ngàn mà ba mẹ thì cái gì là chùa Hương ngàn, ví dụ năm trăm rưỡi ngàn trên trên
Ô, hai giọt mô Phật.
Lên bên tay phải này á thì ông bắt gặp ở trên vách đá có những bài ký tự khắc ở trên bia đá
Anh, lượt giọt ngay chán.
Giờ có mười nghìn.
rồi. Việc và quân của mình sẽ ở đây. Còn ban đêm họ sẽ tới ra ngoài bến phà Xuân Sơn là bến phà không phải mình
Yüzüm çok iyi görünmediği için fazla bir şey anlatmayacağım.
Mẹ không làm cái đâu.
Dışarıda anlatacağım.
Mẹ không làm. Để nóng à.
Onu artık mağaranın içine birleştiririm.
Quay hai đứa.
Şu an izlemekle yetiniyorum işin açığı.
Đó là, là công an bộ mới về cái trường làm anh em. Hello. À.
Geri dönüşte isteyen mağaranın belli bir noktasında iniyor. Oradan sonra yürümeye başlıyor. İsterseniz tekneyle devam ediyorsunuz çıkışa kadar. O tamamen sizin isteğinize kalmış ve mağaranın içinde yürümek ki kesinlikle yarısında inip yürümenizi tavsiye ederim dönüşte. Harika bir şey. Çok güzel. Kocaman bir mağaraya. Şu an mağara dışarıya göre çok çok güzel. Yani montlarla şu anda sıcakladım yani, terledim. Neredeyse biraz sonra çıkaracağım yani. Dışarı çıkmayacak olsam çıkaracağım. Aslında çıkarmam gerekiyor. Dışarıda üşüyeceğim. Tekneyi de bineceğim. Ama içerisi çok güzel şu anda. Kayıtlarda yanlış hatırlamıyorsam mağaranın en yüksek noktasının yetmiş üç metre olduğu yazıyordu. Bu da az bir mesafe değil. Yine buraya geldiğinizde şu arkamda gördüğünüz, şöyle göstereyim, evet gözüküyor. Tepe var. O tepeye çıkıp bu alanın fotoğrafını çekebiliyorsunuz. Tabii bunun için de yine dört dolar para ödemeniz gerekiyor. Çok yüksek değil. Benim ilgimi çekmedi ama yine de size söyleyeyim, eğer çıkıp oradan fotoğraf çekmek isterseniz tüm arazinin fotoğrafını çekebilirsiniz. Bugün hava gerçekten de çok kapalı. Çok iyi bir fotoğraf çıkmayacağını bildiğim için ben gitmek istemiyorum. Siz geldiğinizde belki hava güzel olur. Kim bilir.
Şimdi tekneyle tekrar geldiğimiz yere, motorların yanına gideceğiz. Oradan da başka bir mağara olan, daha büyük mağara olan Paradise Cave. Çok büyükmüş, öyle söylüyorlar. Oraya gideceğim. Orayı da anlatmaya çalışacağım dilim döndüğünce. Mağaralar gerçekten çok güzel. Ben geldiğime pişman değilim. Öyle söyleyeyim.